E puanlarını almamıştık senin.
Seda morardı.
Hangi tabağa kaç puan veriyorsun?
Derya Hanım, çiğ tabaklara hiç affım yok. Bir. Yani işlerinde e, denediklerim içinde en iyi olmuş börek buydu. Beş. Bu da çiğdi ve eti sertti. Bu da bir. Bu o beşlik tabak kadar değil. Yani etinde dediğim gibi sıkıntı vardı. Ve tadı çok şey değildi. Bu tabağa üç veririm.
Tamam. Birinci tabaktan başlayalım. O da Gamze'nin.
Ben yorumlarını da kabul etmiyorum, puanını da kabul etmiyorum. Üçgen börek dediğim birinci tabak, yani benim tabağım gibi olur. Diğerleri çiğdi, hiçbir şekilde pişmemişti içleri. Ve o beş verdiğim var ya, katır kutur etti sen tadım yaparken.
Gamze, bu üçgen börek mi?
Evet.
Evet.
Geometri dersindeki geometri öğretmeni sana bu kadar öğretmiş.
Bence sen gözlük taktırt.
Bak üçgeni görüyor musun?
Tak. Ay.
Bak üçgen. Bak üçgen.
O biraz küçük olmuş, diğerleri de üçgen.
Küçük olmuş, olmuş. on numara üçgen olmuş. Hamuru çok kalın olmadığı için güzel pişmiş. Seninkisi gibi bak koskoca hamur var içinde, görüyor musun?
Sen ne yaptın? Büyük olanı almadın, küçük kenara aldın, açtın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu biraz daha kalın yapsaymışsın zaten bu ekmek olacakmış. Pideyi falan geçmiş yani.
O börek, börek, kurabiye yapmıyorum ben, börek yapıyorum ama.
İşte börek olması lazım. Pide değil bu. Pideyi geçmiş, ekmeğe gidiyor.
Haberim var. Ha ha tabii.
Hayır, alakası yok. Çok adaletsizsin her zamanki
Hayır.
Gitti en küçük olanı aldı, kenar kenar
gibi.
Ya Gülen'le ne olur söyleyin şu Gamze'ye börek yapmayı öğretin.
olanı aldı, açtı bilerek.
Börek böyle bu kadar kalın olmaz pide gibi.
Sen önce puanlama yapmayı öğren.
Hay Allah razı olsun.
Harun gel. Bu tabakta böyle ikilemde kaldın. Gittin geldin buna üç puan verdin.
Üç üç. Yani dört olmaz.
Açalım görelim. üç alan bu tabak kimin? Açalım görelim. Bu da Seda'nın.
Oğluna yorum yap. Sen çok iyi yapıyormuşsun ya, üç verdi sana.
Şimdi onun yorum yapmasına gerek yok. Ben sorayım.
Adaletlidir.
Sen biliyorsun biz her zaman et yaparken onun tek tek sinirlerini vesairelerini ayıklıyoruz.
Adaletli diyor ya, altına alırken.
Bunda niye e, eti sert kaldı Sedacığım? Yani sinirini mi ayıklamadın? Düzgün mü pişirmedin? Ama doğru söylüyorsun. Etleri ben yapıyordum. Ondan yumuşak oluyordu.
Seda galiba şu an şey modunda. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Şokta, şokta.
Hiç umursamıyorum.
Şokta.
Gül, Gül annesini almış ya kolyeyi, hiç takmıyorum bile şu an Derya Hanım. Öyle bir dünya yok.
Bir dahaki, bir dahaki sefere et yumuşak.
Sen bana doğum günümde hediye alma. Aynı konulara gelmeyeceğim.
Ya sen bana doğum günümde hediye alma diyorsun. Ya nasıl sana hediye alayım?
Niye?
Nasıl alayım söylesene.
Niye?
E arkadaşım bir alışverişe gidiyorsun yirmi bin, otuz bin, elli bin.
Kazanıyorum.
Neyi kazanıyorsun ya?
Harun belki de senden daha fazla para kazanan bir insanım ben.
Ne kazanıyorsun sen? <laughs> Allah aşkına sen ne kazanıyorsun?
Ne mi kazanıyorum?
Ha?
Evlenmeden önce delikanlı gibi söyle. Sana ne dedim?
Ne dedin?
Çalışmanı istemiyorum dediğinde, bana mağazamı kapattırdığında ben sana ne dedim yüzüne evlenmeden açık açık?
Koca parası yiyeceğim dedin.
Paranı çatır çatır yerim Harun dedim.
Tam ama sen parayı yemiyorsun Sedacığım. Ye razıyım.
Hı?
Sen tüketiyorsun.
Tüketirim.
İsraf ediyorsun.
O zaman evlenmeyecektin.
Doğru söylüyorsun.
Şartlarımı kabul etmeyecektin. Benim durumum zaten iyiydi.
Vallahi ben bu kadar hesap etmemiştim ya.
Beni bir şeylerden vazgeçiriyorsan beni aynı konforumda yaşatmak zorundasın. Yaşatamıyorsan bu senin problemin.
Ya Derya Hanım, insanlar asgari ücretle ev geçindiriyor. Biz asgari ücretin üzerinde Seda'yı geçindiremiyoruz.
Peki. Buradan Seda'nın tabelasına bakıyorum. Orada yüz yetmiş yedi buçuk bilezik, yüz kırk yedi çeyrek altın yazıyor.
Zaten kendi paramı ben şu an burada kazanıyorum.
Bir de öyle bir durum var.
Buradan çıkınca kuyumcu açsın bari.
Açarım.
Olabilir. Şimdi görelim kime beşi vermişsin. İkinci tabağa beş puan vermişsin. O tabak Merve'nin mi, Rojda'nın mı? Günün son beşini kim alıyor? Rojda beş puan.
Harun abi çok teşekkür ederim.
Çiğ ete beş puan.
Kocası bile gitti yerine oturdu. Adam orada bile çiğ dedi, bilmem ne dedi. Katır kutur ete gittim beş verdin.
Bu tabak mı çiğ?
Kirpik diplerime kadar ağrıyor şu an.
Yaptığı yorumlar doğru ama.
Harun abi. Harun abi gayet haklısın, pişmişti. Benim kocamın dişi kalmamıştı şimdi ondan pek anlayamadım.
Bak Rojda başarılı olduğunu şuradan anla.
Rojda,
Bir tek Harun'dan puan alabildin. Başka kimseden alamadın, anladın mı?
Ya Akın'ı bilmiyor musunuz ya? Akın kar...
Rojda sana şu, hiç, hiç Seda'ya cevap verme. Sana şu kadar söyleyeyim. Bir tek puanı benden aldıysan burada tadımı en iyi yapan zaten benim.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bak söylüyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
Emin ol şu tabak on numara dört dörtlük olmuş. Çok güzel pişmiş. Tam kıvamında ince yapmışsınız. Yani börek olmuş bu.
Karı koca özgüven
Bu pide
Hamur yorumun tamamen
tavan.
olmamış Seda'nınki gibi de.
doğruydu abi.
Senden rica ediyorum bir ara kocama da ders verir misin tadım konusunda?
Ha bak Seda söylerken Seda'nın bile pidesi ince.
Harun abi hamur yorumu doğruydu. Doğruydu hamur yorumu tamamen.
Çok özür dilerim. Sadece tadına bakacağım ve gideceğim.
Bak.
Yemin ederek söylüyorum, bunu yutabilen bir insan evladı varsa ben adımı değiştiririm. Sen gel.
Sen kahve bardaklarını lavaboda bırakıp da ben bırakmadım diye yemin ediyorsun, buna yemin etme.
Ah.
Seda abla.
Seda tamam.
Seda abla beni izler misin? Pardon. İnsan evladıyım, yiyebiliyorum ve yutabiliyorum.
Sen, sen yersin. Neden biliyor musun?
Harun abi teşekkür ederim.
İşin ucunda rezil olmamak var ya. Sen yersin.
Vallahi çok güzel.
Ama biz yemiyoruz.
Yemin ediyorum çok güzel. Kur'an nimet çarpsın çok güzel.
Git ye.
Of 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 of.
Felaket.
Ben yedim ya az önce, kanlıydı.
Ben bu kadar daha kötü, beceriksiz et pişiremeyen görmedim.
Peki Harun, sana teşekkür ediyorum. Şimdi günün puanlarına bak, baktığımda şunu görüyorum. Her bir tabak her tadımda farklı bir puan aldı.
Herkes bugünün birincisi olabilir. Toplam puanları rica ediyorum. Artık günün birincisini açıklama zamanı geldi. İki çeyrek altın kimin olacak? Şimdi şöyle bakınca beş puan farkla yirmi iki puanla bugün iki çeyrek altını bakın kim kazandı. Bugün toplam yirmi iki puan alan altınları kazanan Gamze.
Çık çık çık. Hop.
Gamze kaç oldu bu peş peşe?
Ay sayamadım, kaç oldu Allah?
Ay yedi oldu, ben saydım ayol.
Aa yedi olmuş.
Gerçekten mi?
Evet, bugün hepsini biz aldık.
Hiç verdi mi sana şimdiye kadar?
Verdi.
Niye görmedik?
Hani vermedi diyordun.
Al, al bunu sana verdim.
Vermedi diyordun hani?
Bak verdi işte.
Hayır şu an verdi.
He.
Birlikte yaptık. Bunu da vereyim. Heh, ben çok
Bir tane, bir
Bak bunu da verdi.
aldım bugün.
taneyle idare et.
Gamzeler yirmi iki puanla günün birincisi oldu.
Ben istemem ki, onun kızanları var. Ben ona kızanları için geldim buraya destek olmaya.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. İyi
Elvan
Ben niye
ki varsın.
abla yirmi iki puan aldınız, birinci oldunuz. Sedalar on yedi puan aldı. Rojdalar on altı puan, Merve'ler de dokuz puan. Onu da biliyorsun neden? Ee, unsuz kek yüzünden. Peki, yarın yeni bir gün, haftanın son günü on beş bilezik için yarışıyorsunuz. Dikkatli olun. Yarın yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.